Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Hayvanların yem saati. Şöyle hepsini bir arada görün istedim. Gene gelmeyenler de var. Ataksardan eksik olanlar da var. Çik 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 sesi duyan gelir inşallah. Çik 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 çik. Şöyle saçayım. Çik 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 çik. Karnı tok olanlar gelmiyor. Bir on on beş tane daha büyük ihtimalle biraz daha uzaklaşanlar var. Bu ikisi de hala alışmadı. Beraber kardeştiler. Sonradan bu tepeli olan ona iyice zıtlaştı. Nerede görse saldırıyor. Eski horozlarımda böyle bir kindarlık yoktu. Gayet güzel anlaşıyorlardı. İkisinin kümesi de ayrı olmasına rağmen yani gezinti alanında bile tavukların yanına yaklaşmasını istemiyor. Bunu da rengi güzel, tepeli diye bıraktıydım. Nasip olmadı civciv çıkarmak bu sene. Şu da zaten minik cadı. Annesi Brahma'ydı, babası İspenç'ti. Onlar da kalmadı hiç. Ee, köy tavuğunu niye seviyorum? Hepsi renk renk. Değişikler. Ataksar birbirine benziyorlar. Askeri tip gibi. Ataksarı da yumurtasını diye aldıydım ama onlar da e, bayağı gurk yatıyorlar. İçeride iki tane boş yatan var. Dün kapattım. Bugün suya bıraktıydım. Gene gitti yattılar. Kazlar da sesi duydu, geliyorlar. Birazdan onları da gösteririm. Tavukları karınlarını doyurak, kalan yemi de kazlara verek. Bunlardan da gene gurk yatacak, böyle sesleri değişmiş iki tane var. Ben soğutmaya uğraştıkça bunlar ısrar ediyor çoğalmakta. Ama yatırmıyorum hiçbirini.
Kazlar da geldiler. Sesimi duyar duymaz. Akşama doğru hava rüzgarlı oluyor. Gündüz ne kadar sıcak olsa da. Şu zaten erkek kaz. Başı dik gezen. Yavrular da maşallah büyüdüler. Gel. Analarını geçtiler. Göbekler möbekler. Alt yumurtalıkları bayağı sarkmaya başladı. Bu seneklerin renkleri de güzel. Bu hanımefendi de yatacak. Sesi değişmiş. Şöyle saçayım, hepsi rahatça yesin yemek isteyenler. Şu da e, filik kazın yavrusu. Tüyler müyler uzadı. Adını Telli koydum niyeyse. O da dişi yavrulardan. Anası kadar kıvırcık olmasa da o da biraz daha büyüdükçe güzel süslü olacağını düşünüyorum. Ee, şu yavru, bir tane yavruyu var. Onu, heh, şu yavru arkadaşlar, tam şu. Bunu anasıyla geçen karıştırdım. Ben bir haftadır görmüyordum siyah olanı. Kırma dişinin aynısı oldu. Anasından ayırt ettiğim şey sadece gagasının ucunda anasının biraz siyahı var. O kadar benziyorlar. Geçen sene de şu alaca dişiye benzeyen bir alaca yavru vardı. Bazılarına bakıyorsun şekil, tip, renk tamamen analarına benziyorlar. Bunun da sesi değişmiş. Gel. Bu da gurk yatmaya hazırlanıyor. Bu sene iki kere yattı, soğuttuydum. Bunun tüyleri de rüzgarda ters dönüyor. Biraz diğer gazlar koparıyor. Bir türlü şöyle ilk geldiği hali gibi tüyleri böyle dökümlü olmadı.
Bu da gurk olan Ataks arkadaşlar. Bir tanesi daha gelip yatmamış. Dışarıda yemiyor. Bunu da bırakayım. Gitsin, karnını doyursun. Ondan sonra diğer kümese kapatırım. Altındaki yumurtaları da alak. Bir de yumurta toplama videosu çekmiş olalım. Yumurtalar azalmaya başladı. Hadi kız geç. Dışarı çıkmamakta inat ediyor. Israrla yatmaya çalışıyor. Diğeri de gelmiş arkadaşlar. Burada bekliyor İçeri girmeyi. Bu da ilk yatırdığım Amerikan ördeği arkadaşlar. Bunun hala iki haftası var. Bir türlü zaman geçmek bilmiyor. E, kuluçka süresi de otuz beş günmüş. Onu netleştirdik. E, on üç tane yumurtası var altında. Sağlam, dolu olan. İnşallah nasip olursa yavrularını da görürüz. Diğeri de biraz yabani. Bakayım onu da çekebilirsem onu da göstereyim. Ortalık hep tüy. Yerleri de biraz e, bana göre dar. Şu da diğer dışarıda dolaşan dişinin yuvası. O da tüylerini döktü. Yatmadı. Birkaç bir gün mü iki gün geceleri yatıyordu. Yatmadı. Daha iyi oldu. Bunu da ürkütmeden sessiz sedasız şöyle göstereyim. Bu biraz saldırgan. Çok yanaşamıyorum. Bunun altında da on dört tane yumurtası var. Bir tanesi boş çıktı. Böyle yanına yanaşır yanaşmaz hemen saldırıyor. O yüzden böyle uzak çekim, sakin, sessiz, saldırıya uğramadan çekeyim dedim, göstereyim. Bunu da diğeriyle arasında bir hafta on gün var. Baya baya ee, geç çıkıyormuşlar. Ne bileyim, zaman geçmek bilmiyor sanki.
E, vakit de biraz geç olduğu için bunu da ne zaman yatırdım ki? yirmi sekiz ya da yirmi dokuz Temmuz'da yatırdıydım. Diğerine bir hafta on gün var. Tam böyle Eylül'ün başında çıkacak. Diğeri de on dokuz Ağustos'ta çıkması lazım. otuz beş güne hesapladığımız zaman. Gene görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.